Tuğçe, ne yapıyorsun?
Hayri bebek. Hayri bebeğe bakıyorum.
Ay, ona sen mi bakacaksın bugün?
Evet.
Annesi sana mı bıraktı?
Evet.
Peki hadi bakalım, bakabilecek misin? Başa çıkabilecek misin bu yaramazla?
Bilmiyorum, yaramazlık yapabilir.
Uykusu mu gelmiş sanki? Karnı mı acıkmış? Bakayım ağlıyor mu gülüyor mu?
Bilmiyorum.
Hayri, ağlıyor musun gülüyor musun? Ha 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 mı? Gülüyor. Ha ha ha. Ha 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 dedi.
Yemek. Yemek mi?
Yemek dedi. Evet, acıkmış.
Ben getiriyorum.
Acıktın mı Hayri?
Hı hı.
Çok mu acıktın?
Hı hı.
Ne yemek istiyorsun?
Haydi gel. Gel haydi. Gel haydi.
Evet, Hayri yatacak ve mamasını mı yiyecek?
Evet. Önce yap.
Yoksa mızıkçılık yapıp ağlayacak mı?
Yap haydi.
Ay, Hayri'nin bacakları büyük gel.
Evet haydi.
<laughs> Hayri.
Şöyle yap haydi.
Ay, bu bebek çok komik bence.
Evet.
<laughs> Acıktın mı bebiş?
Geçelim.
Bebiş.
Doydun mu haydi bebek? Aha.
Karnın doydu mu?
Doymuş hemen.
Allah Allah. Evet, şimdi uyku vakti. Hayri'nin uykusu gelmiş.
Gel buraya Haydi, seni unutacağım.
Aa, kaçıyor.
Gel buraya Hayri.
Kaçıyor, kaçıyor. Uyutamayacaksın sanki, kaçıyor.
Gel Hayri.
Hayri nereye kaçıyorsun? Uyumayacak mısın?
Gel. Gel. Gel buraya.
Hayri'nin hiç uykusu var gibi değil.
Gel Hayri. Oh, Hayri düştü.
<laughs>
Hayri düştü. Hayri kaçamıyor.
Bu bebek uyumaz Tuğçe.
Hayri gel buraya.
Bu bebek uyumaz, uyumaz. Tuğçe sonunda yakaladın onu.
Evet.
Sallayabiliyor musun? Bu sana biraz büyük bir bebek olmuş bence.
Hayır. Bu biraz büyük.
<laughs> Bu Hayri çok büyük.
Kaçıyor.
<laughs> Aa, aa, gene kaçtı.
Gel buraya. Gel buraya.
Gene kaçtı.
Gel buraya.
Uyudu. <laughs> Uyutamadı. Uyutamadı.
Buraya.
Uyutamadı. <laughs>